Videomuz başlamıştır arkadaşlar. Taha ve Mehmet takım kuracak. Bakalım ee, taş kağıt makas sadece bir kere, üç kere değil, bir kere taş kağıt makas yapacaksınız. Taş kağıt makas.
Bu kadar.
Tamam.
Beş aldım Mustafa'yı.
Oo, en güçlüsünü aldı. Sen kimi alıyorsun? Sude, Zümra ve Ömer var.
Ömer.
Ömer. Peki daha sonra kim alıyorsun? Sude mi, Zümra mı?
Sude.
Mehmet sen. Abi hayır. Mehmet seçecek.
Ya taş makas yapmadık ki.
Mehmet seçecek.
Evet, ikisi de aynı.
Ya taş makas yapmadık. Sude.
Burada fıs fıs konuşmalar geliyor.
Sude.
Sude'yi mi aldınız? Size de Zümra kaldı. Şimdi ilk atışı kim yapıyor?
Zümra. Biz ama e, not çıkarmadınız.
İlk atışı Zümra. Hemen yazalım. Defter, kitap nerede?
E, nerede?
Kalemi de alayım. Feride Hanım lütfen. Ee, hadi başlıyoruz.
Yes.
Topu.
İlk atışı kim yapacak? İlk atışı Zümra yapsın.
Tamam. Hadi Zümra. Hadi Zümra.
Zümra, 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 Zümra vur kızım.
Hadi.
Topa vur. Zümra hızlı vur bu sefer.
Yes.
Sıfır.
Başlayalım.
Hemen yazıyoruz. Zümra. Sizin grubun ismi ne olsun?
Zümra hep.
Aslan işte e, baykuşlar.
Baykuş.
Bilge baykuşlar.
Bizimkisi de aslan.
Baykuş.
Bilge baykuşlar.
Aslanlar.
Bilge Baykuşlar.
Bizimkisi de aslanlar.
Ya sıra bende mi?
Sizinki de aslan. Aslan olmaz. Fenerli var sizin takımda. Ne olsun?
Sıra bizde.
Kartallar.
Bende.
Kartallar da olmaz. Beşiktaş mısınız siz?
Ee, ne olsun?
Ee, İmam Gümüş apartmanı olsun.
Tamam.
<laughs> İmam Gümüş Apartman çok güzel bir kanal.
İmam
Gümüş apartmanı.
Gümüş. Tamam. Şimdi Zümra.
Sıfır.
Zümra sıfır. Hemen Sude.
Sude. Sude. Hayır Sude.
Ona.
Sude. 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 Sude de karavana.
Ya.
Sıra kimde?
Sude sıfır.
Anne sıra kimde?
Şimdi sonra bir daha.
Sıra bizim takımdan kimde?
Sıra sizin takımdan. Siz seçin.
Ömer, Ömer, Ömer.
Ömer.
Ben.
Tamam. Ee, siz, siz kendiniz seçebilirsiniz.
Ben
Ben olayım.
Tamam.
ben niye atıyorum?
Ömer, Ömer sen jokersin. En son sen at. Kur, sen kurtarıcı olacaksın. İyi, iyi, iyi. Heh.
Oh.
Taha Yusuf bu sefer dikkatli at oğlum. Ay Feride sen çıkıyorsun canım.
Ortaya mı? Hani elle atabilir miyim?
At.
Elle.
Ayakla ayak.
Hayır elle olmaz, ayakla.
Yes!
Aa! <laughs> Taha Yusuf'a nasıl bir atıştır? Sayılır sayılır.
Sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Sayın. E ben ama.
Bir saniye bir saniye, şu ikisi ha- hariç sayacağız.
dokuz, on.
Bir, iki, üç, getir.
Durun ben de sayacağım.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Beni çekme.
Dokuz,
dokuz, on. Getir Taha. on bir. Mustafa getirin. on iki, on üç, on dört, on beş,
On iki, on üç, on dört, on beş,
on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
yirmi iki.
Ki arkadan sekti lan.
Verin verin, ben ne yapacağımı biliyorum.
Taha Yusuf o nasıl bir atıştı?
yirmi iki yaz anne.
Sen bir...
yirmi iki yaz.
Oha, o kadar mı yapacak?
Anne.
Sıra sizde mi?
Hadi Mustafa.
Anne yirmi iki yaz bize.
Mustafa,
E ben
Anne.
Mustafa, Mustafa seni bir görelim, şuraya geç.
yirmi iki yaz. Anne bize yirmi iki yaz. Bize yirmi iki yaz.
Mustafa.
Haydi haydi haydi.
Tamam yazacağım hemen yirmi iki.
Çok güzel bir yer.
Haydi Mustafa.
Evet, tamam.
Taha Yusuf ama herkes oradan atıyor.
Heh, böyle.
Bilge, e, Taha.
yirmi iki.
yirmi iki Taha rekor kırdın. Hadi Ömer. Hadi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on
on.
On dört, on beş,
dört, on dört, on beş.
on.
Şuraya şuraya Ömer, şuraya diziyorsunuz. Hayır, şuraya diziyorsunuz.
on altı,
on altı, on yedi,
on.
on yedi, on
on
Ömer, Ömer.
sekiz,
sekiz.
on sekiz,
on dokuz.
on dokuz, bu da var.
on dokuz, yirmi,
On dokuz, yirmi. Ama yirmi iki. Sıram geldi.
yirmi iki, Mustafa.
Atamazsam. Haydi Mehmet hadi. Onlarda onlarda gel.
Mustafa yirmi, biz yirmi iki. Sıra
Hadi be on
yirmi.
Ömer.
tane atarız tamam
Haydi
İki puanla
mı?
Ömer, haydi Ömer, haydi.
hadi.
Nerede top?
Ömer, Ömer, Ömer.
Yenilmez ya.
Anne Ömer atamazsa ayağı kırık.
Hadi atamaz.
Bence Ömer kazanacak.
Ömer seni destekliyoruz.
Atamaz.
Şu an Taha, Ömer hadi.
Hadi Ömer.
Çok yakın geldi.
Ömer.
Çok yakın attı. Sen nereden attın?
Tamam. Ha, tamam hadi Ömer. Ömer kesin hadi. Fener'in gücünü göster Ömer. Çok yavaş vurdun Ömer.
Haydi.
Sayalım. Yine de güzeldi.
Bak bu avantaj.
Hadi sayalım.
Avantaj.
Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş,
İki.
Bak.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok sert. Sen buraya isabet çok sert.
On.
İmam Gümüş on.
Ömer abi. otuz iki tane.
Tamam, biz bitti. Siz otuz iki
Ömer on.
Bak çok sert.
puanla bu.
İsabet ve sert.
on. Son
otuz iki.
İsabet ve sertlik.
atışı Mehmet yapacak.
İsabetli, isabet ve sertlik.
Mehmet hadi.
Mehmet, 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 Mehmet.
Aa Mehmet.
üç, altı, işte üç, altı,
Hadi. dört, altı. Hadi hadi. Hayır dur.
Bir.
Bu ikisi de sayılıyor. Bunları say. Ömer say şunları. Elinde kaç tane var Ömer?
iki, üç, bir, yok.
üç. Taha dur, Taha dur. Ömer kaç tane var? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Altı,
dokuz tane.
Bir de bu.
Hayır o arkadaydı bence zaten.
Buradaydı, buradaydı.
Tamam on.